Celal Hoca ile Kimya YouTube kanalına tekrardan hoş geldin arkadaşım. Keyifler yerindedir umarım. Şöyle herkese seslenmek istiyorum. Sonuna kadar izliyoruz değil mi arkadaşlar? Bu izlenmeler ne böyle ya? Çok az yani, kaç senedir emek veriyoruz. İnşallah sonuna kadar izleyip arkadaşlar bu denemeleri önceden çözüp sizlere böyle faydalı olabiliriz. Sen önceden çözersin, ben sana bu çözümleri gösteririm. Sen de netlerini yükseltirsin Allah'ın izniyle. Biz sizlere bütün eksiklerinizi kapatana kadar ne yapacağız? Video çekmeye devam edeceğiz ama sen ilk önce ne yapacaksın? Kanalımıza abone olacaksın. Şu altta gördüğün abone ol butonuna basacaksın ve abone olacaksın. Videolarımızı sonuna kadar izleyip bir de kendin ne yapacaksın? Instagram'dan reklam yapacaksın. Yani reklam derken kastımız ne? Ben sana reklam ücreti ödemeyeceğim ama story at. Çalışırken fotoğraf at, çek, gönder. Ben Instagram'dan bunları paylaşıyorum arkadaşlar. Yani bizlere, hani biz sizlerden bir şey istemiyoruz. Sizlere faydalı olmak için bu videoları çekiyoruz. Tek isteğimiz bu olurdu herhalde. O zaman gel bakalım, vakit kaybetmeyelim. Denememize başlayalım. T Y T kırklı denemede Aydın Yayınları'nın üçüncü denemedeyiz arkadaşlar. Gel bakalım üçüncü denemeyi görelim. Şimdi şöyle birinci sorumuza başlıyoruz arkadaşlar. Tabii kısık konuşuyorum yani. Neden kısık konuşuyorum? Çünkü gece çok geç şu an arkadaşlar. Yani saatin kaç olduğunu gösterirsem telefondan göstereyim saat kaç yani. Yani gece dedim de on bir buçuk. Alt katta komşular var, rahatsız oluyor. Nereden yazacak saat? Şurada büyük gözüküyor mu bak. Şuradan bak bak saate bak. Nerede yazıyor saat? Şuradan ha. Şurada yazıyor mu bak. Saati gördün değil mi? Şöyle büyük yapayım bak. Gördün mü saati? Heh. Geniş özet diyordu bu arada. <laughs> Neyin geniş özeti de acaba? Onu montajda görürüm bak. Ee, maçın Galatasaray maçı kaç kaç bitti acaba? Neyse bakalım. Şimdi bir denememize başlayalım. Hocam bir başlayamadım, bir giremedin ya. Neyse başlayalım arkadaşlar. Aşağıda verilen laboratuvar malzemelerinden hangisi çözelti hazırlama amacıyla kullanılmaz arkadaşlar? Bakın balon kullanılabilir. İçine tuzlu su gibi düşün. Yani çözelti hazırlayabiliriz. Burada hazırlayabiliriz. Genelde balon joje daha böyle kalp yani. Genelde laboratuvarda balon joje kullanılır. Bunlar özel çünkü kalibre edilmiştir. Bunların böyle beş yüzlük, işte iki yüz ellilik, binlik falan olanları var. Beherde de hazırlanır ama lisedeyiz arkadaşlar. Çok detaya girmiyoruz. Ama B seçeneğinde bu kroze değil mi arkadaşlar? Kroze çok yüksek sıcaklıklarda tepkimeleri gerçekleştirmeye yarıyor. Yani erimeyen bir madde, sağlam bir madde. Dolayısıyla B seçeneği demiş olduk. Geldim nereye? İkinci soruma. Birazcık büyütmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi yukarıda katman elektron dağılımı verilen atom ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi iki, sekiz, yedi, bir. Yani abi iki, sekiz, sekiz olmadan bir olmaz. Yani bunun nötr hali değil mi? Şöyleymiş. iki, sekiz, sekizmiş. Sonra burada boş bir katman var. Dışarıdan enerji almış. Buradaki tek elektron buraya uyarılmış. Yani bu ne? Uyarılmış hal. Uyarılmış. Şimdi uyarılmıştır diyor. Doğru. Yüksek enerjili ve kararsızdır. Arkadaşlar böyle durmak istemez. Bu hemen geri döner. Zaten hani uyarılması absorpsiyon demiştik. Değil mi? Absorpsiyon. Geri dön-, dönmesi neydi? Emülsiyon.
Emisyon yaparken ne yapıyordu? Dışarı ışın yayıyordu. Aldığı enerjiyi veriyordu. Her elementin karakteristik dalga boyundan. Dolayısıyla doğrudur. Kararsız demek böyle kalmak istemez demek. Elektron koparmak temel haline göre daha zordur. Hayır, daha kolaydır. Enerji daha düşük arkadaşlar burada. Dolayısıyla tık diye gireverir elektron anlık da olsa. Dolayısıyla burada doğru olan bir ve iki olmuş olacak. Geldim üçüncü soruma. Ağır metaller su ve toprak kirliliğine neden olur. Aşağıda verilen elementlerden hangisi ağır metal sınıfına girmez diyor. Arkadaşlar bakın kurşun, civa, demir, kadmiyum ağır metaldir ama potasyum arkadaşlar mineraldir. Vücudumuz için gerekli bir de bir maddedir yani dikkat et, tamam mı? Bunlar zehirli, civa falan zehirli. Demir de ağır metal sınıfına girer. Vücudumuzda da vardır. Vücut için gereklidir hatta. Değil mi? Demir eksikliği olur. Ama dikkat et, burada potasyum ağır metal değildir. Geçiş metallerini düşün. Hani periyodik cetvelde ağır metaller nerede olur dersen. Şöyle periyodik cetveli bir hatırlatayım ben sana. Şu aradakiler var ya. Şurada olur ağır metaller. Tamam, dikkat et. Potasyum nerede? Potasyum dördüncü periyottaydı yani. bir, iki, üç, dört. Potasyum tam da şurada. dördüncü periyot iki, iki, pardon bir A grubunda şurada potasyum. bir A grubunda, tamam. Geldim dördüncü soruma. Güzel bir soru bak. Şöyle yukarı yazalım mı? Yukarıda verilen maddelerin kütleleri arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi bir atom gram falan görürsün. Böyle Ö S Y M'de gelmez. Eskiden geliyordu bunlar ama bu mol demektir. Mol atom. Mesela bu bir molekül olsaydı bir molekül gram derdi. Bir mol demek abi. Bir mol magnezyum ne kadarmış? yirmi dört grammış ya. yirmi dört gram. Şimdi yirmi dört A K B demek. Şimdi hani bir molü yirmi dört gram ya mesela magnezyum için şöyle diyoruz. bir mol. Yani Na tane değil mi? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane. yirmi dört gram. O zaman bir tane ne kadar dersem o zaman yirmi dördü N A'ya bölmem lazım. Yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane bölersem bir tanesinin kütlesini bulurum. Değil mi? Şimdi bak yirmi dört gram bölü N A'ya bak. Gram bölü N A gördüğümüz yere biz hani bu sayıyı bölüp böyle şimdi N A ne? Mesela altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Acayip büyük bir sayı. Çok garip bir sayı buluruz. Biz de bunu bundan kurtulmak yerine gram bölü N A yerine A K B yazarız. Yani bir tane yirmi dört A K B deriz. Ya bir tane abi ya. Bir tane. En küçük bu olur bak. Bu bir tane atomun kütlesi yani. Düşün. Bunlar bir mol yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tanesi yirmi dört gram. Bir tanesi yirmi dört A K B öyle düşün. E bir mol magnezyum da kardeşim bu da yirmi dört gram. Yani dolayısıyla bir ile üç eşit olur. Bir taneden büyüktür bunların kütlesi. Bayağı bir büyük dönemde. Dolayısıyla iki dedim. bir eşit üç büyük iki. bir eşit üç büyük iki. D seçeneğim doğru seçenek olmuş oluyor arkadaşlar. Geldim beşinci soruya.
Şimdi beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki onar litre N iki ve O iki gazlarından oluşan bir karışım denklemine göre tepkimeye giriyor diyor. Tepkime sonunda aynı koşullarda toplam hacim on dört litre olduğuna göre tepkimenin yüzde verimini soruyor arkadaşlar. Bak demek ki tamamı tepkimeye girmiyormuş. Şimdi bir de şuna dikkat edelim. Hani hacmin değişebildiği bir kapta, tamam mı? Şöyle düşün. Buraya yazıyorum arkadaşlar. Bakın bir tane diyelim gaz hacmi V ise biz bütün gazların hacmini aynı kabul ediyoruz. Herhangi iki tane olan gazın hacmi iki V olur. Yani molde altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane olduğu için mesela bir molü V dersek e, o zaman iki molü de iki V olur. Yani mollerle hacim doğru orantılıdır. A Y T kimyada buna Avogadro yasası demiştik. Ama T Y T olduğundan dolayı çok kafayı karıştırmayacağım. Bir de şuna dikkat etmem lazım. Mesela şimdi tepkime yazayım. iki tane N iki artı üç tane O iki gitti. iki tane N iki O üç. Şimdi buradaki oranlar tam olmadığından dolayı bak onar litre diyor ya. Ben mesela şöyle diyeyim. Mesela buradan üç mol üç mol alsaydım değil mi? Şimdi ikiye üç oran var ya. Burada üç alsaydım daha fazlasını almam gerekirdi şu ikiye üç oranına göre. Yani dolayısıyla sınırlayıcı bileşen burada bu arkadaşlar. Mesela üç mol aldığımda buradan iki mol tepkimeye girecek. E dolayısıyla buradan ne oluşacak? ikiye iki ise buradan da iki mol oluşacak. Yani şu sınırlayıcı bileşen. Yani yüzde yüz verimli olsaydı arkadaşlar, yüzde yüz verimli girisi olsaydı buradan on litre kullandığımda o on litrenin yüzde yüzü tepkimeye girerdi. Yani ben sınırlayıcı bileşeni buraya göre belirleyeceğim. Yüzde veri, verimi. Tamam mı? Şimdi bak burada sana güzel bir yöntem göstereceğim. Şimdi sınırlayıcı belirleyeceğim yer burası yani. Belirliyor. Tamam mı? Çünkü burada artan madde olacak. Artan. Şimdi şöyle düşün. Ben buradan on litre kullanmışım başlangıçta. Buradan da on litre kullanmışım. Ama şimdi yüzde yüz verimli olsaydı derdim ki on litre buradan üçe iki ise mesela ona kaçtır deyip buradan yerine yazardım. Ama ben yüzde yüz verimli olmadığından buradan ne kadar gittiğini bilmiyorum. Ama giderse bu üçe iki oranında gidecek. üç x gitsin diyorum. E buradan iki x gitsin. O zaman iki x giderse buradan iki x gelir. O zaman artı iki x de buradan gelsin. Son durumda bakalım arkadaşlar. on eksi iki x buradan. on eksi üç x buradan litre olarak tabi. iki x litre de burada olur. Yani hacmi mol gibi kullanıyorum. Ve toplam burası ne yapıyormuş arkadaşlar burası? Toplam on dört litre yapıyormuş. Soru bana veriyor bunu. E yapalım. on eksi iki x artı on eksi üç x artı iki x eşittir on dört. Şunlar götürsün birbirlerine. on ile on yirmi yapar arkadaşlar. on dördü bu tarafa atarsak eksi on dört. Buradaki üç x'i karşıya atarsak da üç x gelir. altı eşittir üç x. X de eşittir iki. Geldim buraya yerine koyarsam arkadaşlar bakın on litrenin, niye buraya göre yapıyorum? Çünkü burası sınırlayıcı. on litrenin ne yapmış? üç kere ikiden altı litresi girmiş bak. O zaman yüzde kaç girmiştir derim. Buradan da ne bulurum arkadaşlar? Yüzde altmış olarak burayı bulurum. C seçeneğim, doğru seçeneklerim. Çok güzel bir soruydu. Çok tatlı bir soruydu.
Şimdi geldim nereye? altıncı soruma. Arkadaşlar aşağıda bazı karışımlar dağılan parçacık boyutlarına göre X, Y ve Z şeklinde gösterilmiştir. Buna göre X, Y ve Z karışımlarının hangi karışım türünü ifade ettiği aşağıdakilerden hangisi de doğru verilmiştir? Bir kere şuraya dikkat bak. on üzeri eksi on beş metre ve on üzeri eksi dokuz metre arasında çok küçük. Tanecikler bu kadar olursa homojen olur arkadaşlar. on üzeri eksi dokuz metre ile on üzeri eksi altı metre arasında homojen gibi gözükür ama heterojen olan, dışarıdan bakıldığında tek tip olan kolloid karışım olur. Kan, işte süt gibi falan. Dışarıdan bakıldığında tek tip ama aslında heterojen yani. Eğer bu on üzeri eksi altı metrenin de üstündeyse o zaman süspansiyon derim. Süspansiyon ne? Kum su karışımı gibi. Yani katı, sıvı, heterojen karışım demek arkadaşlar. Yani homojen, kolloid, süspansiyon. Nerede var? Homojen, homojen, kolloid, süspansiyon. Yani D seçeneğim doğru seçenek dedim. Ve ne yaptım arkadaşlar? Geldim son soruma. Aman çok uzun bir soruymuş. Şimdi diyor ki yedinci soruda dezenfeksiyon ortamdaki hastalık yapıcı mikroorganizmaların tümünün etkisiz hale getirilmesi ya da sayılarının hastalık yapamayacak düzeye indirilmesidir. Alkoller diyor, hidrojen peroksit, çamaşır suyu gibi maddeler dezenfeksiyon işlemlerinde kullanılan kimyasallardır. Aşağıdaki tabloda kirli, temizlenmiş ve dezenfekte edilmiş yüzeyleri, yüzeylerdeki bakteri sayıları verilmiştir diyor. Buna göre dezenfeksiyon işlemi için yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi mesela kirli yüzeyde bakteri sayısı on milyonmuş arkadaşlar. Santimetre başına. Düşün. Temizlenmiş yüzeyde ne oluyor? on bin oluyor. Dezenfekte edersek yüze düşüyor. Temizlenmiş ve dezenfekte edilmiş yüzeyde de beşe düşüyor. Görüyor musunuz ne kadar fark ediyor? Aslında ne kadar faydalı da bir soru olmuş. Şimdi temizlik yüzeylerin dezenfeksiyon için tek başına yeterli bir uygulamadır. Tek başına temizlediğimizde arkadaşlar yine çok var. Yani yeterli bir uygulama aslında değil yani. Değil mi? Dezenfekte edilmiş yüzey çamaşır suyu ile silinmiş olabilir diyor. Zaten yukarıda dezenfeksiyon için çamaşır suyu kullanılır diye bana söylüyordu arkadaşlar. Bu doğrudur. Yüzeylerde etkili bir hijyen sağlamak isteniyorsa temizlik ve dezenfeksiyon işlemleri birlikte uygulanmalıdır. Zaten birlikte uyguladığında ne yapıyorsun? Bakteri sayısını en aza indiriyorsun. Doğrudur. O zaman doğru seçeneğim D seçeneği iki ve üç olmuş olacaktır arkadaşlar. Yani ne yaptık? Denememizin sonuna geldik. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım sizlere yine faydalı, güzel bir deneme olmuştur. Güzel sorular vardı. Bütün denemelerimizi dinlemenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. üç dört beş A Y T ve T Y T denemelerinin de güncel versiyonlarını çözeceğim arkadaşlar. Birazcık sınava yakın tempomuzu arttıracağız. Sizler de bizler de çok çalışacağız. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere arkadaşlar.